Gerek Harbiye'de, gerek Harp Akademisi'nde bir şey dikkatimi çekti. Doğu illerinden ve Anadolu'dan gelen arkadaşlar, İstanbullular gibi yalnız dersleriyle meşguldüler. Sadece Manastır İdadisi'nden Harbiye'ye gelen arkadaşlarımız daha çok uyanık, daha çok batıya dönüktüler. Onlar, derslerinin dışında memleketin meselelerini de tartışıyorlar. Bu konuda fikir ileri sürüyorlardı. Mustafa Kemal de bunlardandı.
1951 yılında Haluk Yusuf Şehsuvaroğlu, son Osmanlı Padişahı Vahdettin'in yeğeni Prens Sami ile röportaj yapar. Onun aktardığına göre Samsun ve çevresinde bozulan asayişin düzeltilmesi için Osmanlı ileri gelenlerinden hazırlanan bir liste padişahın önüne çıkarıldığında o parmağını Mustafa Kemal'in adının üstüne koyup o gitmelidir demiş. Sadrazamın ismin yanındaki Cumhuriyetçidir ifadesine padişahın dikkatine çekmesi üzerine de mevcut kumandanlarımızın en liyakatlisidir. Çanakkale'deki muvaffakiyetini bilirsiniz. Almanya seyahatimde kendisini yakından tanıdım. Anadolu'daki vaziyeti düzeltecek en muktedir kumandan odur diye karşılık vermiştir. Atatürk'ün anlattığına göre de bir gün Sultan Vahdettin ile Yıldız Sarayı'nın ufak bir salonunda adeta diz dize denecek kadar yakın oturmuşlar. Padişah, "Paşa paşa, şimdiye kadar devlete çok hizmet ettin. Bunların hepsi artık bu kitaba girmiştir. Tarihe geçmiştir. Bunları unutun. Asıl şimdi yapacağın hizmet hepsinden mühim olabilir. Paşa paşa, devleti kurtarabilirsin" diyerek Mustafa Kemal Paşa'dan Samsun'da asayişi sağlamasını istemiştir. Mustafa Kemal bu görüşmeden sonra şöyle demiştir. O gün anladım ki padişahlar milletlerinin kaderini değil, ancak şahıslarının huzurunu düşünürler. O gün Türkiye'yi ancak Cumhuriyet'in kurtaracağına tamamen iman ettim. Nitekim aynı günlerde 9. Ordu müfettişi olarak Samsun'a gitmeden önce birkaç kez Bekirağa bölüğünde tutuklu bulunan arkadaşlarını ziyarete gitmiş ve ilk kez arkadaşı Fethi Bey'e Kurtuluş Savaşı'ndan şöyle bahsetmiştir. Devletin hayatına ecnebiler hakim olup saray ve Babıali bunların elinde bazice ve alettir. Saray, devleti hemen kayıtsız şartsız ecnebilere teslim eden bir Babıali'yi tutmamaya icbar edilecektir. Eğer o da o yolda inat ederse, kendisinin de millete hıyanet ettiği sabit olarak milletçe hakkında verilecek hüküm ve iradeye göre hareket olunacaktır. Yani saray ısrar ederse ona karşı da icabı veçiyle hareket olunacaktır. Babıali ve saray şimdi olduğu gibi düşmanlarla teşriki mesaide devam ederlerse bunların cümlesine karşı konulacaktır.
Milletin azim ve iradesi önünde saray ile Baba Ali'nin er geç boyun eğeceklerine muhakkak nazar ile bakılabilir. Bu takdirde ilk iş olarak Meclis-i Mebusan'ın içtimai temin olunacaktır. Milletin gasp edilmiş haklarını harice karşı müdafaa etmeye gelince merkezi Anadolu olacak bir hareketle bunun azamisi yapılabileceğine kanaat getirmiş bulunuyorum. Haziran 1919'un 21'i 22'ye bağlayan gecesi Mustafa Kemal, Amasya'da Yaveri Cevat Abbas'a yazdırdığı Amasya Tamiminde devlet yerine millete vurgu yapar. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Milletin hal ve vaziyetini göz önünde tutmak ve haklarının sesini cihana işittirmek için her türlü tesir ve denetimden uzak bir milli heyetin varlığı elzemdir. Bunun için tekmil vilayetlerin her livasından milletin itimadına mazhar 3 delegenin mümkün sürat ile yetişmek üzere hemen yola çıkarılması icap etmektedir. Atatürk'ün halkçı özelliği askerlik görevinden istifa ettikten sonra 22 Temmuz 1919'da Harbiye Nazırı Nazım Paşa'nın İstanbul'a davet telgrafına verdiği cevapta kendini gösterir. Davetnamenizi aldım. İstanbul'a gelmek en son emelimdir. Ancak mukaddes milli emeller ve yüce vatani menfaatlerin temini için milletin üzerime yüklediği hamiyet vazifesi gerektiği gibi sonuçlanmadan önce bu havaliden ayrılmayı nankörlük bilirim diye başlayan telgraf metnini, vicdan ve namus erbabı karşısında fiilen mevcudiyet gösterebilmek, milletin itimadını kazanmış namuslu kişilere mahsustur. Hali, mazisi kirli işlere bulaşmış olanların satılmış vicdan ve mevcudiyetleri ancak kahır ve yok olmaya layıktır. Siz ve arkadaşlarınız mevkilerinizi ne kadar çabuk namus erbabına verirseniz belki o nispette milletin merhametine mazhar olursunuz diye sonlandırır. Mustafa Kemal Paşa Erzurum'a geldiği ilk günlerde Erzurum Kalesi muhafızına ait küçük bir binada Kazım Karabekir Paşa, Hüseyin Rauf Bey, Erzurum Valisi Münir Bey, İzmit Mutasarrıfı Süreyya Bey, Ordu Müfettişliği Erkan-ı Harp Reisi Kazım Bey, Erkan-ı Harp Binbaşısı Hüsrev Bey, Doktor Binbaşı Refik Bey ve Mazhar Müfit Bey'in olduğu bir gece toplantısında memleketin içinde bulunduğu umumi siyasi vaziyeti ve iç durumu anlattıktan sonra vaziyet arz ve izah ettiğim bu safhalar içinde bulunurken ne yapılmak lazımdır sualini müsaade ederseniz ben kendi düşüncelerime göre cevaplandırayım demiş ve şöyle cevap vermiştir. Arkadaşlar, tek tedbir hakimiyeti milliyeye müstenit bila kaydı şart müstakil bir Türk devleti teşkil etmek ve bu hedefe behemhal vasıl olmaktır. Devam eden konuşmasında da arkadaşlarını şu sözleriyle milli mücadeleye davet etmiştir. Büyük bir vatan ve millet davasına atılıyoruz. Bütün bir milletin maddi ve manevi seferberliği, mücadelesi, savaşması ve muzaffer olması lazımdır. Böyle muazzam bir dava gizlice görülemez ve yürütülemez. Millet davası ancak millet huzurunda görülüp yürütülebilir. Bunun için de ortaya çıkmak, meydana atılmak, bir millet ferdi olarak çalışmak icap edecektir.
Gece başlayan toplantı sabaha doğru sürerken Paşa, "Şunu da bilhassa tebarüz ettirmeliyim ki" diye başlayan sözlerini şöyle bitirmiştir. Böyle büyük bir davayı başarmak teşebbüsünü ele alacak organizasyonun ve milli vazifenin başına geçecek zatın kim olacağı hakkında da kati bir fikrim yoktur. Bu tayin hakkı bu anlarda sizlerin, ondan öteye safha safha milletindir. Görülüyor ki Mustafa Kemal millete rağmen millet davası içinde değil, milletle birlikte millet davası peşindedir. Bir sonraki gece yapılan toplantının ardından ise Mazhar Müfit Bey tüm arkadaşların mücadeleye katılmak ve şef olarak Mustafa Kemal'i görmek istediklerini ona bildirmiş ve bu mücadeleye tabii muvaffak olmak azim ve iradesiyle girmiş bulunuyoruz. Muvaffakiyet ve zafere ulaştığımız takdirde hükümet şekli ne olacak? Bu hususta sarih bir şey söylemediniz diye sormuştur. Gözleri gülen paşanın tatlı ve yumuşak bir sesle ne olmasını tasavvur buyuruyorsunuz? Sorusu karşılığında Mazhar Bey müşkül duruma düşmüştür. Neticede Mustafa Kemal konuşmasında rejimden bahsetmemiştir. Ancak o paşanın hakimiyeti milliyeye müstenit bila kaydu şart müstakil bir Türk devleti sözlerinden bunun açıkça cumhuriyet olduğunu anlamıştır. Mustafa Kemal de konuyu o an kapatmak için "Azizim Mazhar Müfit Bey, bu mesele hakkında şimdiden bir şey söylemek istemem. Hatta mevzuyu bahsetmemek doğru olur" demiştir. O gün kapanan konu 20 Temmuz 1919'da Mazhar Müfit Bey'in çabasıyla yeniden açılır. Mustafa Kemal Paşa'nın ağzından Cumhuriyet lafını duymak için can atan Mazhar Bey, Paşa'ya "Paşam, muvaffak olacağımıza inanıyorum. Bu kanaatim katidir. Bunun için de emriniz altında bulunuyorum. Fakat muvaffakiyet takdirinde ki bundan şüphem yok, hükümet şekli ne olacak? Muhakkak ki mevcut şekli hükümet bu memleketin refah, saadet ve terakkisine kafi gelmeyecektir. Başka bir hükümet şekli arayıp bulmamız lazım geldiği kanaatindeyim. Mustafa Kemal de ona açıkça söyleyeyim, şekli hükümet zamanı gelince cumhuriyet olacaktır diye cevap vermiştir. Bu konuşmanın Erzurum Kongresi öncesine ait olduğuna dikkat etmek gerekir. Cumhuriyet ile ilgili ilk defa ayrıntının verildiği zaman ise Erzurum Kongresi sonrasıdır. 7-8 Ağustos 1919 günü Mustafa Kemal Paşa, Süreyya ve Mazhar Müfit Bey'in aralarında kalması şartıyla Mazhar Bey'e şu notları yazdırır. Zaferden sonra şekli hükümet cumhuriyeti olacaktır. Bunu size daha önce de bir sualiniz münasebetiyle söylemiştim. Bu bir. 2. Padişah ve hanedan hakkında zamanı gelince icap eden muamele yapılacaktır. 3. Tesettür kalkacaktır. 4. Fes kalkacak. Medeni milletler gibi şapka giyilecektir. Bu anda kalemi elinden düşüren Mazhar Bey'e paşa neden durakladın diye sorunca darılma ama paşam, sizin de hayalperest taraflarınız var diye karşılık alır ve gülerek bunu zaman tayin eder. Sen yaz der ve devam eder. 5. Latin hurufu kabul edilecek. Daha fazla dayanamayan Mazhar Bey paşam kafi der ve ekler. Cumhuriyet ilanına muvaffak olalım da üst tarafı yeter. Zamanın şartlarına göre bunlar oldukça radikal düşüncelerdir.
Ancak Cumhuriyet'in ilanından sonra Atatürk bu anı Çankaya'daki akşam yemeklerinde birkaç defa "Bu Mazhar Müfit yok mu? Kendisine Erzurum'da tesettür kalkacak, şapka giyecek, Latin hurufu kabul edilecek dediğim ve bunları not etmesini söylediğim zaman defterini koltuğunun altına almış ve bana hayalperest olduğumu söylemişti" demiş ve dahası şapka inkılabını ilan etmiş olarak Kastamonu'dan Ankara'ya döndüğü zaman da Mazhar Bey Atatürk'ü yanında şapka giymiş olan Diyanet İşleri Başkanı ile görünce şaşırmıştır. Ata onu yanına çağırıp "Azizim Mazhar Müfit Bey, kaçıncı maddedeyiz? Notlarına bakıyor musun?" diye latifede bulunmuştur. Bu durumu en iyi açıklayan Mazhar Bey'in şu sözleridir. Benim o gün hayal ve masal diye karşılayarak not ettiğim her madde zamanla birer hakikat abidesi olarak karşımda bütün endamıyla boy gösteriyordu. Sivas Kongresi'nden sonra da İngiliz Yüksek Komiseri Amiral Sir John de Robeck, Dışişleri Bakanı Lord Curzon'a gönderdiği 17 Eylül 1919 tarihli raporunda
Alınan bütün haberlere göre, Milli Hareket Anadolu'da müstakil bir cumhuriyete doğru gelişmektedir. Bu hareket İstanbul'da bilhassa Harbiye nezaretinden desteklenmektedir. Bu yeni milliyetçi parti, bugünkü Damat Ferit hükümetinden ziyade, milli halk efkarını temsil etmektedir.
demiştir.